Cem Küçük, sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci'nin eski futbolcu eşi Gökhan Çıra ile ilgili çok konuşulacak bir yazıya imza attı. Ankara Mamak Muharebe Birliği ikinci Tabur üçüncü Bölük'te askerlik yapan Çıra'nın kayırıldığıyla ilgili bazı şikayetler aldığını belirten Küçük, kimse kimseden üstün değildir. Hele hele peygamber ocağı olan ordumuzda torpil asla olmaz. Kışlada her vatan evladı eşittir dedi. Cem Küçük'ün tam açıklaması şöyle. İki gün önce eşi tezkere alırken Selin Ciğerci birliğin içine dört arabayla girmiş. Kışlanın içine Range Rover, Maybach ve Bentley ile girmiş. Gökhan Çıra'yı alıp çıkmış. Diğer aileler dışarıda evlatlarını beklerken bu çiftin ayrıcalığı merak konusu olmuş. Bu da videosu. Kışladan dört lüks araba çıkıyor. İkinci arabada Selin Ciğerci ve eşi Gökhan Çıra var ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.